Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün 3 Aralık Perşembe. Herkese hayırlı günler diliyorum. Tinted kümesinin kapısı açılıyor. Muhtemelen içeride hiçbir hayvan kalmayacak. O kadar bunalmışlar ki saat şu an 10. Kışları şöyle güneş, şu an hava görüyorsunuz. Güneş, bugün ve rüzgar yok. Koşa koş gidiyorlar. Ta sona kadar. <laughs> Ne var orada bilmiyorum. İnanılmaz keyifliler. Evet. Şöyle biraz güzel bir görüntüyle başlamak istedim. Bugün dediğim gibi 3 Aralık Perşembe. Herkese hayırlı günler diliyorum tekrardan. Bugün içeride hem birazdan çocuklar yumurta toplayacaklar. Hem onların içeri geçip bakacağız. Onu görüntüleyeceğim. Hem de o sırada ne oluyor? Bu yumurta fiyatları niye devamlı artıyor? Yemler niye hiç durmuyor? Bunlar hakkında kısa bir görüşüp son piyasa hakkında bilgilendirme yapacağız. Ve sohbet edeceğiz. Bakayım şöyle biraz da ayağa kalkayım. Gördüğünüz gibi bahçemizi tamamen doldurmuşlar şu an. Şöyle bir içeri girip bir dışarı çıkacağım. İçeride ne kadar yumurta tavuk kalmış. Bir de bu plastik ızgaralı kümesleriniz olunca böyle günler çok önemli. Atıyorum böyle güneşli, rüzgarsız günlerde ne yapacaksınız? Hayvanı salacaksınız. Ama ondan sonra, 11'den sonra. Bakın içeride neredeyse yani elle sayılabilecek derecede yani ya 20 hayvan var yoktur. Çünkü aralarda da var. Bir de folluklarda bayağı hayvan var. Bu kümeslerin temizliği atıyorum bugün. Şöyle göstereyim neresi pis. Ön taraf temizlemiş. Çocuklar da bayağı temizlemişler. Şu orta taraflar biraz pis. Buraları ve şu köşe tarafları temizleyecekler. Şöyle kümesin içine bakayım. Ciddi hayvan kalmamış. Yani bir saniye şöyle yakın çekimde alayım. Şimdi follukta hayvanları görüyorsunuz. Şöyle bir şimdi arkadaşlar yumurta topluyorlar. Ama ben şuradan şimdi tavuklar dışarı bir anda fırlayınca şöyle folluklardaki yumurtaları da göstereyim. Gördüğünüz gibi tertemiz. Alta bu halı sahalarda kullandığımız çim gibi plastik çimlerden koyuyoruz. Üzerine de talaş koyuyoruz. Şöyle yumurtayı da tutayım. Gayet güzel yani 70-75 gram arası.
Yumurtanın koli hali bu. Yani gördüğünüz gibi tek bir yumurtada bile neredeyse pislik yok. Gayet güzel. Yani hala da o şeyi aşamadık ama gösteriyoruz. Bu videoları aslında bir bakıma da çektiğim zaman takipçilerim dışında müşterilerim de izliyor. O yüzden onlar da kümesleri görüyor. Yani bir bakıma da onlara da artık kümesleri göstermiş oluyorum. Yayınların bir sebebi de o. Yumurta toplamaya başlarken dediğim gibi önce ilk iki kümes, ilk üstler, sonra alt taraflar eğilme olduğu için öyle topluyor veya bir tanesi oradan alttan başlıyor. Diğer ikisi üstten. Şöyle kümesi biraz da geniş alayım. Gördüğünüz gibi hayvanların hepsi dışarıda. Şu an saat 10.30-11 olması lazım. En son telefona baktım, saat hatırlamıyorum. Şöyle dışarıyı da bir göstereyim. Şimdi burada bu saatten sonra önce yumurta toplanacak. Sonra ara ara gelip yumurtlayanlar olacak içeri. Şimdi bir saat sonra, 1,5 saat sonra girişler olacak. Şöyle göstereyim bir. Bütün tavuklar dışarıda. Yani <laughs> hafif bir toz kabartısı var yukarıda. Çünkü eşiniyorlar. Şöyle biraz yakın gideyim. Şu an güneşi görmüşler. Şu grup. Şöyle yakından göstereyim. Orada fazla rahatsız etmeden. Şu an eşinme vakti. Siz bu güzel görüntüleri izlerken ben de biraz piyasadan haber vereyim. Hem de konumuz dağılmasın. Şimdi fiyatlar arttı. Yani kafes, konveksiyonel yumurta dediğimiz beyaz yumurta şu an 68-67 kuruşlarda. Yani kümeslerden, büyük kümeslerden çıkışı 19-20. Bu toptancıya gidene kadar 23 oluyor. 21-23 oluyor. Oradan markete gidişi 24-25. Yani marketlerde şu an 25'ten aşağı. Large boy. Konveksiyonel yani şey dediğimiz beyaz yumurtadan aşağı bulamıyorsunuz. Bu böyle olunca gezen tavuk, hatta organik bir üstü bu yumurtalar, yani bu tavukların yumurtası daha da pahalı bir vaziyet aldı. Zaten maliyetler arttı. 17 liraya yanaştık. Yemler artık 100, yani geçen Trabzon'daydım. 175 liraya anneme yem aldım. Böyle bir fiyat yok. Yani 175 liraya yem aldınız mı bunu sadece hobi olarak yapmanız lazım. Ticari olarak yapmanızın bir anlamı yok. O yüzden 100 tavuk, 200 tavuk, 500 tavuk, 600 tavuk, bu grup biraz bu konuda sıkıntı yaşayacak. Niye? Önce onlar bu sıkıntıya düşer. Sebebi şudur. Bu yemlerin fiyatı artınca onlar fiyatı bir anda arttıramazlar. Bir de onlar toptan almadıkları için yemi. O aradaki fiyat marjı onları çok fazla etkiler. Bu onu etkileyince fiyatları arttırmak zorunda kalırlar. Bu da inanın işlerini zorlaştırır. Unutmayın, yem zamları, yumurta fiyatı artsa bile yem zamları her zaman küçük üreticiyi önce bitirir. Şu an Kahramankazan tarafında bu sene tam 4 tane çiftlik, yani 4 çiftlik besi için, normalde hepsi 100'er hayvan atardı, atmıyor.
Tavuk çiftliklerin çoğu kapandı. Yani bu küçük işletme dediğimiz 50, 20, 10'lu onları hiç söylemiyorum bile. Yani adamların saman alacak parası yok. Durum bu kadar kötüye giderken hala da tarım hakkında, yani gündemde tarımın tesisi olmaması şaşırtıcı. O yüzden Allah hepimizin yardımcısı olsun. Vatandaşlarımızın da yardımcı olsun. Yani hepimizin, çünkü hiçbir şey ucuz alamıyoruz. Yani bakkala girmek büyük sıkıntı. Markete girmek büyük sıkıntı. Zaten virüsün işin olmadığı bu dönemde ciddi büyük sıkıntılar bizi bekliyor. İnşallah tez zamanda üretim yaparak, çalışarak bu sıkıntıların üzerinden geliriz. Şöyle bakalım yumurta işi ne durumda? Arabada yumurtalarımız dolmuş. Şurada bir tane eksik var. Hemen şuradan bir tane alalım. Bu konuda atıyorum. Şunda birazcık pislik var. Olabilir. Bunu direkt böyle veriyoruz. Yani hiç bakmıyoruz bile. Şurada bir yoğunluk var. Şimdi bakın. Bir ana dışarı çıktılar. Şimdi biraz daha burası artacak. Arada yem için gelecekler. Arada su için gelecekler. Arada yumurtlamaya gelecekler. Girdi çıktı olacak. Ama böyle sert soğuk günlerde çıkarmadığımız için içeri tabii huzursuz oluyorlar. Yani ne kadar da bir kafes kadar olmasa da burada geziyor olsalar da iç içe geziyor olsalar da dışarının o ferahlığı hiçbir şeyi atıyorum hiçbir şeyin yerini tutmaz. O yüzden böyle güzel havalarda yazın ve dışarıda eşinerek güzel zaman geçiyorlar. Şimdi dışarıdaki hava bir de ne sıcak ne soğuk, tam yani yürüme havası derler ya, öyle bir hava var. O yüzden güzel de oluyor. Kolay gelsin Rahman. Şöyle yumurtaları üstlere göstereyim. Yani üst gözler de olmuyor diyorsunuz ama artık bu hayvanlar büyüyünce üstü altı olmuyor. Yani buraya da çıkıyorlar. Yani 2, 4, 6, 8, 9 tane yumurta burada. 2, 5 tane burada. 2, 4. İşte gördüğünüz gibi böyle devam ediyoruz. Allah bereket versin. Bollukların içinde yani devamlı gezerim. Bir ıslaklık görürsem bir yerde bir sıkıntı var demektir. Yani kesinlikle bir ıslaklık, koku almayacaksınız. Baktığınız gibi koku var, ıslaklık var. Bunun sebebini bulmanız lazım. Bu hayvan ne yapmış? Yani kümesin bir yerinde bir sıkıntı vardır. Şu hayvanı ikidir görüyorum. Ayağı kırık, birazdan bakacağım ona. Kümes içinden dışarı çıkmıyor. Bir tane de orada var, hafiften topallıyor. İkisine bakacağım. Görüyorsunuz hayvan su içmeye gelmiş. Belki de dışarı gidecek. Genel olarak durum bu. Tinted tavukları. Bu arada çok mesaj geliyor. Tinted tavukları ve Lohman Cindy grubu ikisi arasındaki farkı istiyorsunuz benden. Daha önce Ataks ve Tinted arasında yapmıştım. Çünkü ikisini de üretiyordum. Ama şu an için bunu yapmayı düşünüyorum ama aşamalı şekilde. Yani şu an büyümesi. Yani ben Tinted de büyüttüm.
Lohman Sandy de büyüttüm. Tamam, bu büyüme aşamasını karşılaştırmak, ne kadar maliyettim, ölümler ne oldu, nasıl, bunlarla ilgili bir bölüm yapıp Lohman Sandy ve Tinted arasındaki farkı öyle açıklayacağım ama yumurta grubuna girersek en az bir yıl sonra bunu yapacağım. Karşılaştırma, çünkü en az bir yıl bir yumurta verimi almam lazım ki Lohman Sandy'nin de nasıl bir tavuk olduğunu, nasıl bir verimli olduğunu, bunların hepsini görmem lazım. Bu yüzden biraz da zaman gerekli. Birinci aşamayı yapacağım. Yani civcivden büyüttüğüm için o bir yıl 5 ay içerisinde ikisi arasındaki farkı vereceğim. Bunu da anlatacağım. Ama dediğim gibi benden şu an için veya başka birinden Tinted Lohman Sandy arasındaki o verim, o bu, bunları istemeyin. Kitapçığında, yurt dışında yumurtlaması doğrudur ama bizim kendimiz görmemiz lazım bunu. Ülkemizde görmemiz lazım. Kuluçkahanelerden nasıl çıktığı belli değil. Bir görelim, bakalım, iyiyse Tinted ve Lohman arasındaki farkı güzelce size detaylı bir şekilde anlatacağım inşallah. Şu an durum bu şekilde. Gördüğünüz gibi yumurta toplanıyor. Gezen tavuk çiftliklerinin maliyetinin bir artı sebebi de şudur: elemandır. Yani kafeste her şey otomatik olduğu için böyle gübre, yumurta veya başka hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yumurtanız direkt ayağınıza geliyor. Yani bir kişi atıyorum 30 bin, 40 bin tavukluk kümesleri idare edebiliyor. Ama böyle atıyorum şurada bir 7-8 bin tavuğu en az 2 veya 3 eleman la beraber devam ettirmeniz lazım. Çünkü bunun pazar kısmı da var. Ha, toptancı gelecek kapıdan alacak derseniz orada kendiniz çalışıyorsunuz. O zaman da kapıdan aynı şey oluyor. O yüzden bunun dengesini iyi tutmak lazım. Son kez şöyle dışarıdaki güzel manzarayı size izleteceğim ve yayını sonlandıracağım. Şöyle şuradan tutayım. Güneşleniyorlar. Bir geniş açıda alayım. Şöyle aralarından sona kadar gideyim. Bir de oradan bu tarafa bakayım. Yani şu an normalde upuzun boyda olmaları lazım ama hepsi güneşlenip bir tattıkları için. Tekrar söylüyorum, çok fazla soru geliyor. Herhangi bir vitamin kullanmıyorum. Geçiş dönemlerinde de kullanmıyorum. Yumurta küçülse bile çok umurumda olmuyor. O şekilde de yumurtamı satabildiğim için sıkıntı yaşamıyorum. Devamlı geldiği için herhangi bir yumurta büyüsün diye vitamin kullanmıyorum. Hayvanlar hasta olmadığı sürece Allah vermesin. Son zamanlarda da hiçbir hastalığımız yok. İnşallah da olmaz. Herhangi bir antibiyotik falan da kullanmıyorum.
Dediğim gibi şu an kış zamanı arayıp çok oluyor. Yani herkes arayıp 100 tavuğum var, 80 yumurta alıyordum, 20'ye düştü, 30'a düştü. Doğaldır. Kümesiniz sıcak değilse hayvanları o geçiş anında o şeyi yaşattıysanız, o soğuk stresi, bunun önüne öyle bir ayda alamazsınız. Yani hemen de öyle tamam 3-5 gün sonra hallettim, içeri ısıtma koydum filan filan. Şimdi niye durum düzelmedi demeyin. Düzelmez. Yani bu kadar net. Şöyle göstereyim. Yaklaşık burada 1200-1300 hayvan var. Çoğu dışarıda. Yani şöyle durduğuna bakmayın. Ya şu grupta bile şöyle belki de 200 hayvan var. İç içe durdukları zaman çok fazla hayvan oluşturuyor. Şurada 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane hayvan sadece şurada var. Küçük bir öbekte. O yüzden güzel. Yaklaşık burası zaten 50 metreye 20 metre civarı bir şey olması lazım. Bir dönüm bir arazide dolaşıyorlar. Gördüğünüz gibi arazi zaten şu an eminim ya bu nedir, yeşillik niye yok filan gibi muhabbetler olur. Hem şu an Ankara'nın tam geçiş dönemi, hem de bir tekrar söylüyorum, gezen tavukçulukta bunu söylemekten ağzında tüy bitti derler ya. Gezen tavukçuluk mevzuatında da vardır. Hayvan çıkacak, güneşte eşinecek, dolaşacak bu. Yani yeşillikmiş, oymuş buymuş böyle bir şey yok. Yani bunu artık bir anlayın. Yani şu zaten hayvanı kafesten, yani amaç şu, hayvanı kafesten yere indirmek. Kümesin içine de durabilir. Sıkıntı yok. Hava güneşse dışarı alacaksınız böyle havalarda. Hayvanı hasta etmenin de bir anlamı yok. Yani sırf dışarı çıkaracağım diye. Ama organik öyle değildir. Organik işletmeleri tekrar söylüyorum. Yani tercihen daha sıcak, yazı kışı daha sıcak yerlere kurmaların sebebi de budur. Çünkü onların dışarı çıkarma, belli bir aralık çıkarma zorunlulukları vardır. Bizde böyle bir zorunluluk yoktur. Herkese teşekkür ediyorum. Şu güzel manzarayla sizi baş başa bırakıp kümesin içine devam ediyorum.